Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala eşrafil murselin. Muhterem kardeşlerim, bugün içkiden bahsedeceğiz. Öncelikle içkinin haram ve büyük günahlardan birisi olduğu ayet-i kerimede şöyle açıklanıyor. Ey iman edenler! İçki, kumar, tapınmak ve putlara kurban kesmek için dikilen taşlar, falokları, şeytan işi pis, iğrenç şeylerden ibarettir. Bunlardan kaçının ki kurtuluşa eresiniz. Maide suresi doksanıncı ayet. Demek ki muhterem kardeşlerim, içki içen aslında pis bir şey içmiş oluyor. Şeytan işi bir şey yapmış oluyor. Değerli kardeşlerim, iyi bilin ki üç günlük bu dünyanın içkisinden içen, ebedi ahiretin o güzel cennet içeceğinden mahrum olacak. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Her serhoşluk veren şey içkidir ve her serhoşluk veren şey haramdır. Bir kimse dünyada şarap içer de ona devam ederken tevbe etmeden ölürse ahirette cennet içeceği içemez. Nerede geçiyor? En sağlam bir kaynak Sahih-i Müslim'de geçiyor. Evet kardeşlerim, içki öyle bir haram ki onun içilmesine vesile olan herkes vebale giriyor. Bunu da Peygamber Efendimiz şöyle açıklıyor. Muhakkak ki Allahü Teala içkiye, onu içene, dağıtana, satana, satın alana, yapana, yaptırana, taşıyana ve kendisine götürülene lanet etmiştir. Lanet etmiştir. Nerede geçiyor? Ebu Davud hadis külliyesinde geçiyor. Evet, bu lanet var ya, gerçekten çok ağır bir şey olduğunu biliyorsunuz değerli kardeşlerim. Kesinlikle kaçınalım ve uzak duralım. Peki içki yasağının hikmeti ve sebebi ne? Bu da ayette şöyle açıklanıyor. Hiç şüphesiz şeytan içki ve kumar yoluyla sizin aranıza ancak düşmanlık ve kin bırakmak, sizi Allah'a zikretmekten ve namaz kılmaktan alıkoymak ister. Artık bunlardan vazgeçtiniz değil mi? Buyuruyor Yüce Allah. Maide suresi doksan birinci ayette. Sevgili kardeşlerim, hiç normal bir insan Allah-u Teala'nın ona ihsan ettiği en büyük bir nimet olan aklını kaybetmek ister mi?
Evet, birileri isteyebiliyor. Ama sevgili kardeşlerim, Allah verdiği akıl nimetini kaybetmemizi asla istemiyor. Aksi takdirde büyük vebal var, büyük ceza var. Bakın Peygamber Efendimiz yine ne buyuruyor? Her serhoşluk veren haramdır. Dünyada içki içen kimseye Allah ahirette tinetul habaldan içirmeyi taahhüt etti. Tinetul habal. Diyorlar ki ya Resulallah, bu tinetul habal nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap veriyor. Ateş ehlinin terleridir veya usaresidir. Usare, irin gibi vücuttan çıkan akıntılar. Bir takım akıntılar. İçki içen ahirette bunları içecek. Bu nerede geçiyor? Yine en sağlam sahih kaynak olan Sahih-i Müslim'de geçiyor değerli kardeşim. Hasıl değerli kardeşlerim, en büyük günahlardan olan içkinin yanına bile yaklaşmayalım. İçki içilen sofradan bile fersah fersah uzak duralım. Akrabalarımızı, çevremizi, dostlarımızı içki konusunda uyaralım. Lanetlenmek istemiyorsak, bakın lanet var. Lanetlenmek istemiyorsak, içkinin asla içeni, içireni, alıcısı, satıcısı, taşıyıcısı ve üreticisi olmayalım. Allah Teala razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.